Nedirland,
Merhaba sanat ve edep severler. Yeni bir videomuz ile sizlerleyiz. İsim şehir serimizin ikincisi olan bu bölümde dünya edebiyat tarihinden güzide romancıların tekrar dünyaya gelseler ülkemizde hangi şehirlerde yaşayıp o şehirlerin bir değeri olacağını sizler için araştırdık, bulduk. Hiç vakit kaybetmeden şöyle bir rüzgar gibi geçelim sıradan. Hadi buyurun. Fyodor Mihailovich Dostoyevski. on dokuzuncu yüzyılda yaşamış olan klasik Rus edebiyatının usta ismi Dostoyevski, hayatı ve eserleriyle günümüzde de etkisini hissettiren yazarlardandır. Kumarbaz olduğu herkesce bilinen ve uçan kuşa borcu olan fakir yazar, borçlarının birçoğunu da ödememiş, icralık olmuş, millete takıp gitmiştir. Bu berbat bağımlılığı hayatında derin izler bırakmış ve tüm yaşadıklarını romanlarında anlatınca okuyucularının da moralini bozmuştur. Evli kadınlara da takıklığıyla bir dönem nam salmış ve kadın düşkünlüğünü çocuk yaşta bir hanımla birlikte olduğunu ortamlarda utanmadan dile getirmesiyle karakterinin nedenle oturmamış olduğunu bizlere ispatlamıştır. Dostoyevski yeniden dünyaya gelse bol bol kumar oynayabileceği, bedava sigara ve yemek dağıtılan gazinolarda sabahlayabileceği Girne'ye yerleşip sabahları hazır sıcak deniz bulmuşken akşama kadar da sıcak denizlerde takılabileceğini öngörmemek mümkün değildir. Jules Verne. Bilim kurgunun babası olarak bilinen Fransız yazar, aynı zamanda inanılmaz öngörüleriyle adeta döneminin Nostradamus'u kıvamındadır. Varlıklı bir aileye doğan, yediği önünde yemediği arkasında olan Verne, küçük yaşta dünyayı gezmeye başlamış, her zaman denizlere ve gemilere hayran bir insan olarak büyümüştür. Kayınçosuyla bir dönem brokerlık yapmış ve Paris borsasında umut vadeden broker olarak anılmıştı. Denizler Altında yirmi bin Fersah kitabıyla ününe ün katan yazar, dünyaya yeniden gelse denize olan tutkusu sebebiyle yat limanına yakın Antalya'nın Kaleiçi mevkisinde kısmi deniz manzaralı bir ara kat dairede konaklar ve balkonunda oturup falezlere bakarak dünyanın en güzel manzarasının tadını çıkarırdı. Hafta sonları Olimpos'a giderek tanrıların yaşadığı o manzarayı izler ve bize yeni muhteşem eserler bırakırdı. Franz Kafka. Döneminin belki de en şanssız insanlarından birisi olan Kafka, Almanca konuştuğu için Çekler tarafından, Yahudi olduğu için Almanlar tarafından hiçbir zaman sevilmemiş ve dışlanmıştır. Çocukluğundan beri yakasını bırakmayan baba nefreti, tek başına eve çıkamadığı için edinemediği kız arkadaşlar yazarın oldukça pesimist, mutsuz, umutsuz bir vaka olmasında büyük rol oynamıştır. on dokuzuncu yüzyılın sonuna doğan ve İkinci Dünya Savaşı'nı görmeden ölen Kafka tekrar dünyaya gelse hiç şüphesiz şehrin hayhuyundan uzak, küçük, yalnız başına yaşayabileceği, insanın oldukça az olduğu Urfa'nın bir köyünde sıra gecelerinin baş aktörü olur, acılarına isot ekler, türkülere zılgıt çeker, tam bir gundi olurdu.
Edgar Allan Poe. on dokuzuncu yüzyılın başlarında doğan dünyaca ünlü polisiye öyküleriyle de bilinen yazar ve edebiyat eleştirmeni Poe tam bir beyaz Amerikalıdır. Romantizm akımının önemli figürlerinden olduğu bilinse de çok genç yaşta kuzeniyle evlenerek romantizmi bambaşka bir boyuta taşımıştır. Kısa öyküler yazarak hayatını idame ettiren, içki bağımlılığı yüzünden birçok kez başına bela alan ünlü yazarın sefalet içinde yaşayıp sefil olarak ölmesi, itaatsiz asi kumarbaz karakteri, suça ve suçluya olan merakı, romantizminin verdiği manzara tutkusu resmen Trabzon'da yaşamak için doğmuş biri olduğunu yüzümüze vurmaktadır. Trabzon'a yerleşen Edgar, yazları muhteşem Karadeniz yaylalarında oksijene doyar, şarabı çeker, akşamları da suçlu peşinde koşarak öykülerine yeni Laz kahramanlar arardı. George Orwell. Asıl adı Eric Arthur Blair olan yazar seksenler dönemi birçok pop sanatçımız gibi mahlas kullanmış ve George Orwell olarak tanınmıştır. Her ne kadar alt sınıflar için uyarıcı, uyandırıcı, distopik başyapıtlar yazdıysa da kendisinin üst tabakadan olması hala gizemini koruyan dilemmalardan sadece birisidir. Antikomünist bir kapitalist olan ve buna hiç şaşırmadığımız İngiliz yazar Charlie Chaplin, John Steinbeck gibi isimleri komünist oldukları için devlete ispiyonlamıştır. Bütün bu muhteşem insani huylarını düşündüğümüzde kendisinin Sivas'ta bir hayvan çiftliğinde rençberlik yaparak geçimini sürdürmek isteyeceğini, arpa, buğday ekerek ve kurban zamanları koyun inek satarak kapitalizm sevdasını yaşatacağını tahmin etmemiz hiç de zor olmadı. Virginia Woolf. Edebiyat tarihinin tarihe geçmiş çok az sayıda kadın cinsinden birisi olan Woolf ablamız Atatürk'ten bir yıl sonra Londra'da dünyaya gelmiştir. Feminist olması ile ünlenen yazarın kitapları da azımsanmayacak derecede çarpıcıdır. Önce annesini, sonra babasını genç yaşta kaybedince uzun süre buhran yaşamış, üç kez intihar etmeye kalkmış, üçüncüsünde ceplerine taş doldurarak kendisini denize bırakmış ve Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Lezbiyen olduğu halde adam gibi bir adam olan Leonard Woolf ile evlenmiş fakat lezbiyen olduğunu kimseden gizlememiştir. Bu güzel kadın yeniden yaşasaydı intihar edemeyeceği, denizden uzak, Allah'a yakın, canı sıkılınca kaçabileceği tatil yörelerine komşu bir bölgede bulunan Güller Diyarı Isparta'yı kendine mesken tutardı. Merkezde bir de Virginia gül suları satmaya başladı mı değmeyin ablamın keyfine. Ernest Hemingway.
Her halinden İngiliz olduğu düşünülse de aslında safkan Amerikalı olan yazar Chicago'da dünyaya gelmiştir. Tam bir militarist olarak büyüyen Hemingway, Birinci Dünya Savaşı'nı da İkinci Dünya Savaşı'nı da kaçırmamış ve ikisinden de ölmeden dönerek kendi çapında mucize olmaya başarmıştır. Kadınları ve kedileri çok seven Ernest Bey dört kez evlenmiş, üç kez boşanmıştır. Son yıllarını psikolojik rahatsızlıklarla geçiren büyük usta yine militarist karakterine yenik düşmüş ve av silahıyla bu kez kendini avlayarak göçüp gitmiştir. Şimdi yeniden dünyaya gelse ve güzel ülkemizi şöyle bir gezse, atış talim alanları ve avcılığıyla ünlü, doğa yapısı muhteşem, mermi ve kovanın eksik olmadığı Şırnak'a yerleşerek adından söz ettiren bir avcı olmayı başarırdı. William Shakespeare. Başta İngiliz edebiyatının olmak üzere dünyanın gelmiş geçmiş en büyük yazarlarından biri olarak gösterilen Shakespeare, eserlerinin neredeyse tamamı tiyatro oyunu olarak da uyarlanan bir dehadır. on altıncı yüzyılda doğduğu için hakkındaki özel bilgiler oldukça sınırlıysa da evli ve üç çocuk babası olduğu, işinde gücünde düzenli bir seks hayatı olan Shakespeare, ülkemizde de kimi Türk filmlerine konu olmuş ve karizmasını az da olsa çizdirmiştir. Bu sebeple ülkemizde herhangi bir şehre yerleşmeye mesafeli bakacağını düşündüğümüz ustanın yine de bizi kırmayıp işine gücüne devam edebileceği, akşam hanımı alıp şöyle bir sahil boyunca gezebileceği güzide şehrimiz İzmir'e yerleşeceğini düşünmemek elde değildi. Biz de öyle düşündük. Evet sanat ve edep severler, bir muhteşem edebi video ve slide show'umuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarımızı dört gözle beklediğinizi bilerek sizin için hazırlayacağımız yeni içerikler bizi bile şimdiden heyecanlandırıyor. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Amin.